Merhabalar efendim. Uzun zamandır peşinde olduğum bir ürün vardı. Hepiniz bilirsiniz. Foreo, Luna ikisi, üçü, minisi ama inanılmaz pahalılar. Ben de e, ne yapabilirim diye baktım, araştırdım. Onun muadilini buldum arkadaşlar. Gerçekten çok tereddüt ettim başta. Hani nasıl olur? Aynı performans olur mu? Yorumları falan çok okudum. Sonra Trendyol üzerinden onun muadilini sipariş ettim. Yeni geldi. Sizinle birlikte şimdi kutu açılımı yapacağız diyebilirim. Ben tabii önce bir açtım ama dayanamadım. Kullanmadım fazla. Açıyorum. İçerisinden bu şekilde bir kutu çıkıyor. Benimkinin ismi Ocean Pro iki. Ama gerçekten ismi hiç fark etmez. Forever olan var. Ocean olan var. Blueberry, Black, Blackberry mi öyle bir şey olan var. Hiç fark etmiyor. Çin'den geldikleri için isimleri değişebilir ama cihaz emin olun aynı cihaz. Şimdi içinden, kutunun içinde ne var? Bu şekilde mini bir şarj etme kablosu var. Ara kablosu. Ve bu herhangi bir telefonun adaptörüne takılarak kullanılabiliyor. Cihazın arkasında şöyle bir tıpası var. Su almaması için. Bu tıpayı çıkarıp şarjı bittiğinde şarj ediyorsunuz. Bu şekilde takarak. Şu an şarjı var. Ee, biraz bahsedeyim size. Bu şekilde yüzeyinde pütürcükleri olan, yumuşak böyle fırça gibi olan bir ürün. Aynı zamanda burada daha kalın ve arkasında da yine daha kalın olan, nokta nokta olan böyle yüzeyi var. Peki çalıştırayım sizin için. Hemen açıyorum. Çalışırken sesi bu şekilde. Oldukça güçlü bir titreşim yayıyor. Buradan titreşimini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Arttıralım. Güç daha da artacak. Bayağı şu an elimde inanılmaz derecede titriyor. Keşke bunu size gösterebilsem. Bakın şimdi kıstım. Bu ürünün en büyük dezavantajı bunun sesi. Sesinden başka bir sıkıntısı yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde Foreo'nun ürünlerine o kadar para vermenin alemi yok. iki bin liralar, üç bin liralar havada uçuşuyor. Ne alemi var? Ben bu ürünü seksen iki T L'ye aldım. Yani ne olabilir? Belki ürünün ömrü az olabilir. Ona bir şey diyemeyeceğim. Ama ne olursa olsun açıkçası veremem yani milyarlar. Şimdilik çok güzel bir şekilde kullanıyorum. Dediğim gibi ben bunu bugün bir kere kullandım.
Daha yeni. Gerçekten farkı bir kere de hissettim. Hani elektrikli şey, şarjlı diş fırçalarımız var. Onlardan önce dişlerimizi hiç fırçalamadığımızı düşünürüz ya, ben öyle düşünüyorum. Bununla temizledikten sonra, ha nasıl temizleniyor bu arada? Bu şekilde benim normal günlük kullandığım Ave'nin köpüğü var. Bu köpükten üstüne normal bir kere sıkıyorum ve bir yüzümde, e, yüzümde gezdiriyorum. Çok da güzel masaj yapıyor. E, ne diyordum? Ha, işte o diş fırçalarından önce hani temiz hissetmiyorduk ya dişlerimizi manuel fırçaladığımızda. Bu da onun gibi düşünün. Elinizle ne kadar temizleyebilirsiniz ki? Bunun yaydığı titreşimler sayesinde gerçekten cildiniz ölü hücrelerden daha iyi arınıyor. yüzde yüz söyleyebilirim. İlkinde bile daha iyi oldu. Mesela buraya da krem, nemlendirici kremimden buraya da e, sürmüştüm. Onunla da güzelce yaydım. Yine masaj yaparak yaptığı için çok güzel bir şekilde emildi. Serumunuzu kullanabilirsiniz aynı ürünle. Bilmiyorum, ben çok memnun kaldım bir kere de bile. Farkı hissettim. Cildim böyle pürüzsüz oldu. Mutlaka e, tavsiye ediyorum, yani deneyin. Öyle çok pahalı bir ürün lütfen almayın.
Biraz arkasını
Gerek yok. İnceleyelim. Bakın neler yapabiliyorsunuz. Temizleme. Yumuşak kıllar diyor. Şunlar gerçekten yumuşak. Hijyenik. Boş boşuna bir sürü yer kaplayan e, fırçalar veyahut da pamuklar artık ihtiyacınız yok. Çünkü makyajınızı bununla da gayet te- çıkarabilirsiniz köpüğünüzle. beş ayda bir şarj ediliyormuş. Demiştim ya uzun süre gidiyor diye. Hijyenik dediğim gibi gayet de iki yıl garantisi varmış. Ama Çin'de nerede bulacaksın? Ha, Trendyol'a alabilirsiniz tabii bozuk olursa. Trendyol gibi güvenilir bir siteden almanızı tavsiye ederim. Bir daha açayım sizin için. Böyle yakından göstereyim. E, gayet de yumuşacık böyle. Şu tarafı özellikle ince olan yeri. Nasıl böyle yüzünüzü rahatlatıyor anlatamam. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız olursa lütfen aşağıya yazın. E, bu arada şarjı da çok uzun süre gidiyormuş. Kullananlar o şekilde belirtmişler. Benim aklıma gelenler bu şekilde. Siz de merak ettiklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. E, beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız elbette mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle güzel bir cilt dilerim.